Şimdi de Bursa'da Ardahan'ın, Kars'ın, Iğdır'ın siyasette bayrağını çok yüksekte tutan Nilüfer'in AK Parti eski ilçe başkanı, şimdi de Bursa İl Yönetim Kurulu üyesi Sayın Alparslan Yıldız'la birlikteyiz. Biraz kendisini tanıyacağız. Sonra da Serhat'ın Sesi televizyonu olarak duygularını alacağız. Sizi tanıyabilir miyim?
Çok teşekkür ediyorum. Serhat'ın Sesi televizyonuna buradan başarılar diliyorum. Şu an bizi izleyen hemşehrilerime de saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz Bursa'dan. Ben Ardahanlıyım ama Bursa'da yaklaşık 40 yıldır ikamet ediyoruz. Artık Bursa'da sadece tabii Ardahan, Kars, Ardahan ve Iğdır'ın güzel insanları var burada. Uzun yıllardır yaşıyoruz. Hep birlikte, birlik beraberlik içerisinde ve Bursa'ya katma değer üreten sevgili hemşerilerimiz var burada. Her alanda başarılı, sanayici, iş adamı, bürokrat ve her kesimden çok başarılı hemşerilerimiz var. Onlarla da gurur duyuyoruz. Bugün de burada Kars, Ardahan, Iğdır Dernekleri Federasyonu'nca çok anlamlı bir gece düzenlendi. Onun için toplandık. İhtiyaç sahibi Doğu, Güneydoğu'daki okullarla ilgili onların lojistik ihtiyaçlarını karşılamak üzere bir yardım kampanyası düzenlenmiş. Bu kampanyada emek veren bütün federasyon yöneticilerine ben buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İnşallah biz de elimizden geldiğince yavrularımıza, çocuklarımıza buradan bir elimizi uzatarak onların elinden tutacağız inşallah. Ben tekrar tabii ki yöremizden de biraz bahsetmek istiyorum. Tabii Bursa'da olduğumuz için özlüyoruz. Zaman zaman gidebiliyoruz. Çok sık, çok sık gidemesek de. Şimdi hemen konuşurken aklıma balımız geldi.
Evet, evet.
Kaşarımız geldi, peynirimiz geldi. Yani o tatları unutmak mümkün değil tabii ki. Her fırsatta onları şey yapıyoruz, tadına bakıyoruz. Kazımız tabii ki ayrı bir şekilde. İnşallah bu ürünlerimizin de bu bölgede katma değeri olan, çok değerli, herkes tarafından kabul gören ve çok beğenilen ürünlerimizin daha iyi tanıtılmasını ben arzu ediyorum. Kars'ın kaşarı, Ardahan'ın balı, peyniri, kaz etimiz dillere destan bir şekilde. Burada zaman zaman gecelerde bunlar sunuluyor, tanıtılıyor. Ancak bizim biraz daha bu ürünlerin tanıtılmasına ihtiyacımız var. Ben tekrar bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Serhat'ın Sesi televizyonuna. İnşallah sadece Serhat'ın Sesi değil, bütün ulusal bir yayın ağı içerisinde başarılı yayınlar yapmasını ben arzu ediyorum. Tekrar saygı ve sevgilerimi sunuyorum hemşehrilerime. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz sana. Peki, sağ ol. Sağ ol.